Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Bakıyorum.
Rimini'ye gidiyoruz. Ya ben hayatımda bu kadar soğuk bir tren görmedim. O kadar soğuk ki yani yukarıdan bavulumdan şey indirdim, çantamdan gömlek ve Yaren'e de plaj havlumu <laughs> verdim çünkü başka hiçbir şey yok yanımda. Ve bu durakta şu gerizekalılar bindi. Bağırıyorlar. <laughs> Vuracağım şimdi. Ee, yan taraftaki teyze ayakkabılarını çıkartıp yere basıyor ve sürekli böyle bize bakıyor. Böyle bu şekilde ama. Bu şekilde bizi izliyor. Ee, ve ancak selfie yaparken <laughs> bizi çekti falan. Git artık yani. Bir an önce bu yolun bitmesi lazım. Ve biz e, bir durak daha değişeceğiz. Yani bir yerde duracak. İki, e, bir aktarmalı bizim trenimiz. Öyle. Size bir de şurayı göstereyim. Şimdi ilk durakta durduk. Ve aşırı ıssız bir yer gibi duruyor. Yani şurada deniz var, denizi görüyoruz. Başka hiçbir şey yok. Şimdi ikinci trene bindik. Allah'tan bu tren daha iyi. Olsun. Bir düşünce.
Hı?
Bir düşünce.
Tren daha iyi. Umarım bundan sonra bineceklerimiz de böyle olur. Yoksa biz parayı bitiririz.
Sonunda indik, Rimini'deyiz. Bu taraflar biraz daha güzel, böyle küçük küçük evler var. Küçük küçükten kastım işte iki katlı, üç katlı falan. Zaten bütün İtalya'da hiçbir yer böyle büyük şehir değil. Her yer böyle sadece güzel binalarla dolu ve kısa binalarla dolu. Hiç uzun bina yok. Evet arkadaşlar, oda turu. Odamızı bulduk ve oteli beğendim ben. Güzeldi yani, giriş güzeldi ve sabah kahvaltıları da vardı. Giriyoruz. Asla çekiyor. Kocaman televizyonumuz var bir kere. Bir tane sandalyemiz var. Yataklarımız. Ben şimdi odanın en...
Sakın iki tuvalet deme. Milleti kandırma. Biri götünü yıkaman için olan, biri oturman için.
Öyle mi? Ben iki tuvalet var beraber işeyeceğiz demiştim. <laughs> Benim kültürsüzlük peki.
Hayır, yurt dışında öyle zaten normal.
Oo, bilmiyordum.
Oraya götünü yıkıyor.
Burada götünü temizleyebilmek, oraya oturup ondan sonra oraya oturuyorsun.
Götünü şöyle şöyle yapıyorsun.
Böyle böyle.
O kocaman ayna.
Evet ya, gerçekten ayna yoktu resmen. Burası banyo. Bu kadar. Giyindik, içimize bikinilerimizi de giydik. Yemek yiyecek yer arıyoruz. Sonra da e, yüzmeye gideceğiz.
Burada da gelip bir Türk mekan <laughs> bulduk. Mekan da Da Vinci diye bir yer. Burası Türkiye'de olsaydı tam bir rakı mekanı olmaz mıydı? Bunu bir tek ben düşünüyor olamam.
Bir sürü yan yana beach var işte, bakıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bir tane beach'e geldik. Burada e, beach voleybol oynayan erkekler vardı. <laughs> Buraya fiyat sormaya geldik. E, bugün için kişi başı on euro dedi ve hani böyle en uzak yeri beach'e. Eşyalarımızı bırakıp gitmeye de birazcık tırstık açıkçası. Ee, ne güzel attı lan. Dedi ki günlük alırsanız indirim yaparım ama zaten yarın gidiyoruz. O yüzden çıkıyoruz şimdi başka yere. Dünkü yerden sonra burası bayağı iyi geldi bize. Çünkü adam orada demişti ki en arka on euro. Burada dedi ki istediğin yere geçebilirsin, en ön altı euro dedi. O yüzden biz de buraya geldik. Ahso denizde. Bakın şurada. İkimiz aynı anda giremiyoruz çünkü ya eşyalarımız çalınırsa. Arkadaş olmak istedim o ikili ya. Çok tatlılar. Herkes trip yiyor ya. Sarà perché ti amo. Buraya girdik. Sen su aldık. Bir tane de cookie gibi bir şey aldık. Şöyle bir şey. Onu deneyeceğiz. Deneme videosu gelir. Bir de bir euroya şeker aldım.
Bunu bir liraya alamazsınız Türkiye'de.
Bakın şimdi.
Senin elin yok. Bakın. Bunun tipini görmüşsünüzdür ama.
Aa! Ben burayı çok beğendim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Burada şey var. Çöp var.
Evet ya, Roma'da hiçbir yerde çöp yok arkadaşlar.
Roma'da yok.
Çöp kutusu yok. Burada var en azından ve ben burayı çok beğendim. Burası gerçekten bir tatil beldesi.
Ben burayı gerçekten çok beğendim ya.
Yani ben buraya yerleşmeye karar verdim.
Burası Kaliforniya'yı andırdı bana.
Ben buraya yerleşmeye karar verdim.
Dün de Kaliforniya.
Ay yuttum. <laughs> Konuşurken gitti. Arkadaşlar. Böyle çıktım, kusura bakmayın. Şunu denedik.
Bizim okulun partisi. No.
Normal kakaolu kurabiye yani. Ekstra bir şey hissettin mi? Şöyle.
Güzel bence ama.
Kötü değil ama kakao kurabiye.
Kakaolu yani. Kakao kurabiye. Ama güzel bence.
Güzel. Evet, şimdi giyindik ve çıktık otelden. Aslında kombini de böyle. <laughs> Ee, bir parti bir yere gitmeye çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Bugün terminalden çıkınca bir tane çocuk işte e, bana bir şeyler söyledi İtalyanca. Ben dedim ki we don't speak Italian. <laughs> Ondan sonra <laughs>
Bunu bu arkadaşlar söylediğin için sağ ol.
Ondan sonra o da işte İngilizce dedi ki işte partiye katılmak ister misiniz falan filan. Neyse bana bir tane kart verdi. Ondan sonra dedi ki işte WhatsApp'tan ulaşabilirsin. WhatsApp'tan mesaj attım bugün hani dışarı çıkmak istiyoruz akşam diye. Ve asla kimse cevap vermedi. Sonra Instagram'larını buldum. Instagram'dan yazdım. Dediler ki WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ben dedim ki WhatsApp'tan yazıyorum, kimse cevap vermiyor falan. Sonra biz internetten böyle kendi kafamıza göre bir yerler bulduk. Şu an gidiyoruz bir yerlere. Bunların peşinden gitsek bir şey olmaz. Bunlar aile. Öyle yani. Her yer çok güzel. Dur ters çevireceğim. Arkadaşlar bayılacağım. Herkes çok nazik. Herkes bir tane barmen. Aa, barmen değil burada. Kapıda hani gelenlere çağırdı. Ne deniyor bilmiyorum. Ve burada herkes tenis oynuyor. Ve burası çok tatlı bir yer. Yani burası benim hayallerimin şehri gerçekten. Bakın burada üç tane kort var. Böyle hep beraber tenis oynuyorlar ve insanlar izliyor. Ve herkes yayalara yol veriyor. Herkes. Yani çok güzel. Galiba karşıda beach voleybolu var. Şu an bir file gördüm. Ben buraya bayıldım. Buraya bir gün ayırdığımız için kendimize küfür ediyoruz. Ha, burada bir yıl kalınır. Ben burada yaşarım. Ben burada yaşarım.
Bir gün daha mı uzatsak? Ama nasıl uzatacağız?
Uzatamıyoruz. Keşke uzatsak. Burası çok güzel bir tatil köyü resmen. Bayıldım.
Ya şu çarşıdan gidelim.
Çok güzel. Şimdi ilk beğendiğimiz kafeye geldik. Burada gerçekten buranın ismi kafe. Ve adı da Naked and Famous. İlk birlikte göstereceğim size. Çok güzel. Denedim mi? Çok güzel. Biraz böyle ekşi. Ben ekşi kokteyllere bayılırım. Aşırı güzel. Çok beğendim. Çok beğendim. İçinde ne olduğunu sorduk. Bayağı uzun anlattı anlattı. Hem de bak bu çocuk, geçen çocuk çok yakışıklı değil mi? Sadece biraz kısa. Ama bütün herkes, içerideki herkes kısa bu arada. Yani çok nadir uzun insan gördüm.
Ama bayıldım. Umarım sesim duyuluyordur. Vlogun özeti erkekler ve sen. Bize karpuz getirdi benim beğendiğim garson. Ve dedi ki siz kraliçeler için getirdim. Aha, yine arkamdan geçti. Bu kadar değil hani.
Çek çek.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi kafenin e, kahvaltısına indik ve benim tabağa bakın.
Kafe değil, otel.
Ay otelin. Sadece peynir çünkü hiçbir şey alamıyorum domuz etidir diye. Bir tane kek ve bir tane <laughs> kruvasan. Bir tane yoğurt aldım, bu da kahveli diye. Sonra e, kahve alacaktım. Aa, bir de bunu aldım denemek için. E, kahve alacaktım, her yere döktüm. Kadın dedi ki ben getiririm. Ve kadın İngilizce bilmiyor, ben İtalyanca bilmiyorum. Bir şekilde anlaştık. Arkadaşlar şimdi burada Americano'm. Burada da kahveli yoğurt. Belki deneyeceğiz. Rengi çok güzel gözüküyor. Yoğurt kokuyor ama. Normal ekşi, yani böyle tatlı bir yoğurt değil, ekşi bir yoğurt. Ama kahve almıyorum. Çok hafif. Böyle cappuccino'msu bir kahve, sütlü bir kahve içiyormuşum gibi. Kötü değil bu arada. Ama hani kahve kahve değil. Açmışken bunu da deneyeyim.
Yolda deme.
Denemiyorum. Yolda deneyeceğim.
Linç yerler pek. Çok tatlı yediler.
Arkadaşlar şimdi de otelimizden ayrılıyoruz. Yüklerimizi aldık. Bye. Şimdi tren garına geldik. Burada tren bekliyoruz.
Benim şok.
Şimdi ikinci e, aktarmamıza geçtik. Bologna'dan Venedik'e gidiyoruz. Ve domatesli peynir. <laughs> Domatesli peynirli bir şey diyeceğim.
Ruj kokuyor Çok boş bayatsın yani.
Evet, bomboş kokuyor ya ama. Bu otomattan aldık zaten. Biraz sadece yedim. Domates yok ki.
Ne?
Otomattan sonuç almayın. Ben bunu yemem. Midemi bulandırır benim.
Saçmalama. Abartma.
Bu bu bu.
Com, presso le principali biglietterie e agenzie di viaggio abilitate.
Flash aldım söyle. Çok soğuk tren
Holders of the Trenitalia Intercity and Regional Season Ticket can check the right to a refund according.
Bunu deniyorum arkadaşlar. yüzde yüz İtalyan yoğurdu varmış.
Ee, az önce videolarımı izliyordum çektiğim. Yaren bayağı kursağımda bırakmış. Şunu yiyememişim. Çok üzüldüm o yüzden. Şimdi yiyeceğim. Normal top cake olmuş. <laughs>
Yoğurt moğurt hiçbir şey yok mu?
Ben yurtulan mı? Hafif ama top cake gibi yani.
Şekerli.
Aynen. Ama ağır değil. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Venedik videosunda görüşmek üzere. Herkese öpüyorum. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bye. Üşüyorum. Evet, çok soğuk.